Merhaba sevgili arkadaşlar. Uzunluk numara sistemleri konusuna devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz İngiliz numara sistemi. İngiliz numara, numara sistemini N olarak gösteriyoruz. Hatırlayalım, uzunluk numara sistemi neydi arkadaşlar? Ağırlığa karşılık gelen ağırlığa karşılık gelen uzunluk miktarıydı. Peki İngiliz sistemimizde ağırlığımız ne? dört yüz elli dört gram. Hatta tam bilgi olması açısından dört yüz elli üç virgül elli dokuz gram. Peki bu ağırlığımız neye eşit? bir libreye eşit. bir libre ya da pound. Peki bir libre neye eşit arkadaşlar? on altı, on altı onsa eşit. Uzunluğumuz ne? Uzunluğumuz sekiz yüz kırk yarda. sekiz yüz kırk yarda. Demek ki İngiliz numara sistemi dört yüz elli dört, dört yüz elli üç nokta elli dokuz gram ipliğin, fitilin, şit, e, şeritin, bunlar ne oluyormuş? İplik, fitil, şerit olabiliyormuş. Bunun, e, e, bunun sekiz yüz kırk yarda olarak uzunluk miktarını biz İngiliz, e, numara İngiliz sistemi adını veriyoruz. Devam edelim. sekiz yüz kırk yarda ne eşit arkadaşlar? sekiz yüz kırk yarda bir hanka eşit. Bir hanks'e eşit. Peki <clears throat> işte, e, biz burada peki bir hanks ne eşit arkadaşlar? O da yedi yüz altmış sekiz metre ama nerede? Pamukta. Pamukta yedi yüz altmış sekiz metre eşit. Bakınız biz burada uzunluk bölü ağırlığı ne olarak alacağız arkadaşlar? Uzunluk bölü ağırlık formülümüz buydu, hatırlayınız. Uzunluk numaralı sistemler için uzunluk bölü ağırlık formülümüz vardı. Uzunluk bölü ağırlığı <clears throat> Hanks bölü libre olarak alacağız. Hanks bölü libre. Evet. Yeni sayfada yazalım. Demek ki N neymiş arkadaşlar? N eşittir Hank bölü libre. Bu neymiş arkadaşlar? sekiz yüz kırk yardı. Ama nerede? Pamuk ipliği için. Ağırlığımız neymiş arkadaşlar? dört yüz elli üç nokta elli dokuz gram. Evet. Formülümüz bu. Her şeyi Hanks bölü libreyi elde etmeyle işlemi tamamlamış oluyoruz. <clears throat> Şimdi bazı bilmemiz gereken hususlar var. Onları da yazalım. Bir yarda dokuz sıfır nokta dokuz yüz on metreye eşit. Bir hank pamuk ipliğinde, pamuk iplik diyelim, sekiz yüz kırk yarda, yarda yedi olarak da gösterebiliyoruz. O da yedi yüz altmış sekiz metreye eşit. Aynı şekilde bir hank kamgarn iplikte beş yüz altmış yarda, o da eşittir beş yüz on iki metreye eşit. Evet, yine bir hank keten ipliğinde üç yüz yarda, o da eşittir iki yüz yetmiş dört nokta iki metre. Bir hank Straygan iplikte iki yüz elli altı yarda, iki yüz elli altı yarda da iki yüz elli altı yarda da iki yüz otuz dört metreye eşit. Özellikle biz bu ders kapsamında pamuk ipliğini ele alacağımız için <clears throat> sekiz yüz kırk yardanın yedi yüz altmış sekiz metreye eşit olduğunu bilelim. Peki sekiz yüz kırk yardanın yedi yüz altmış sekiz metreye eşit olduğunu nereden biliyoruz? sekiz yüz kırkı sekiz yüz kırk çarpı sıfır nokta dokuz yüz on dört derseniz bu da yaklaşık olarak arkadaşlar yedi yüz altmış sekiz metre yapar. N beş. Ne demek N beş? N beş dört yüz elli üç nokta elli dokuz gram iplik eşittir eşittir beş çarpı yedi yüz altmış sekiz metreye eşittir. Ya da beş çarpı sekiz yüz kırk yardaya eşittir.
N yirmi ne demek arkadaşlar? N yirmi ne demek? Yine dört yüz elli üç nokta elli dokuz gram iplik eşittir yirmi çarpı yedi yüz altmış sekiz metreye eşit. Eğer metre cinsinden ifade edeceksek ya da yirmi çarpı sekiz yüz kırk yarda eşit. Gelin bir örnek yapalım. Örnek. iki yüz elli hangisi bin iki yüz elli libre olan tarak şeridinin N cinsinden numarasını hesaplayınız. Evet. N neydi arkadaşlar? Hanks bölü libre. Bu soruda ne? Bu soruda Hanks ve libre verilmiş mi? Verilmiş. Eşittir diyoruz. iki yüz elli bölü bin iki yüz elli. Sıfırlar birbirini götürdü. yirmi beş ile beşte bir bölü beş. bir bölü beş. bir bölü beşte ne eşittir arkadaşlar? sıfır nokta ikiye. N neymiş arkadaşlar? sıfır nokta iki. Evet, yine uzunluk numaralı, numaralama sistemlerinde iplik numarasını N'den sonra yazdığımızı tekrar görüyoruz. Başka bir örnek soru yapacak olursak beş yüz yardası bir libre gelen fitilin tekrar yazalım. N cinsinden numarasını hesaplayınız. Evet. Bakınız formülümüzü, önce formülümüzü yazalım. Hanks bölü libre. Libre'yi biliyor muyuz? Biliyoruz ama Hanks'ı biliyor muyuz? Soruda yard olarak vermiş. Bizim Hanks, bir Hanks'ımız ne eşitti arkadaşlar? sekiz yüz kırka eşitti. Peki beş yüz Hanks, beş yüz yarda ne eşit? Kaç Hanks'a eşit olur? beş yüz bölü sekiz yüz kırk değerine eşit olmuş olur. Libremiz ise bir. Gördüğünüz üzere.
Evet. Buradan sonucu işte beş yüz bölü sekiz yüz kırk buluruz. Sadeleştirme olursa elli seksen dördü bulduğumuzda çıkan sonuç bizim için Hanks değerini verecektir. elli bölü seksen dört. Evet. sıfır elli dokuz. Yaklaşık yaklaşık değerini alalım. sıfır nokta altı. Yani bizim numaramız neymiş arkadaşlar? sıfır nokta N sıfır nokta altıymış. Bu soruyu ikinci yol olarak şöyle de yapabiliriz. <clears throat> Biz e, şeyi biliyoruz. Bir Hanks'in sekiz yüz kırk yarda olduğunu biliyoruz. Peki beş yüz yarda kaç Hanks'tır? Buradaki Hanks'ı bulmak için mutlaka ne yapacağız? Hanks değerini bilmemiz gerekiyor. Doğru orantı içler dışlar çarpımından beş yüz bölü sekiz yüz kırk. Hatta beş yüz çarpı biri de var. beş yüz, beş yüz bölü sekiz yüz kırk. Bakınız beş yüz bölü sekiz yüz kırk. Evet. Sonucu kaç buçuk kaldı arkadaşlar? sıfır altı bulmuştuk. N sıfır nokta altı değerini bulmuş oluyoruz. Başka bir soru. iki bin yarda uzunluğunda ve ve sıfır nokta üç libre ağırlığında olan bir ipliğin İngiliz pamuk numarası kaçtır? İngiliz pamuk numarası kaçtır? İngiliz pamuk numarası da N C veya N B şeklinde ifade ediyoruz. N C cotton, N B'de Baumwolle Almanca pamuğu ifade ediyor. Yine formülümüzde arkadaşlar N eşittir Hanks bölü Libre.
Yani biz Hanks'ın sekiz yüz kırk yard olduğunu biliyoruz. Peki iki bin Hanks kaç, e, kaç Hanks'e eşittir? iki bin bölü sekiz yüz kırk. Libre'nin de dört yüz elli üç nokta elli dokuz gram olduğunu biliyoruz ama biz Libre'yi e, sıfır üç vermiş. Ne yapacağız? Libre'yi sıfır üç verdiğine göre sıfır üç aynen yazacağız. Buradan e, iki bini e, sekiz yüz kırka bölersek arkadaşlar eşittir iki nokta otuz sekiz buluruz. iki nokta otuz sekiz yaklaşık olarak. iki nokta otuz sekizde sıfır iki nokta otuz sekiz değerini de sıfır üçe böldüğümüzde, sıfır nokta üç değerini böldüğümüzde evet yedi nokta doksan üç değerini buluyoruz. Yani bizim N'imiz neymiş arkadaşlar? yedi nokta doksan üç imiş. Şöyle tekrar yapalım. yedi nokta doksan üç. Yine ikinci yoldan da yapabiliriz. Bir hank sekiz yüz kırk yardaysa X hank iki bin yarda. İçler dışlar çarpımından iki bin bölü sekiz yüz kırk ne bulmuştuk arkadaşlar? yedi yüz doksan üç bulmuştuk. Evet, buradan N eşittir yedi yüz doksan üç bölü sıfır nokta üçten o da eşittir yedi nokta doksan üç. N'imizi yedi nokta doksan üç olarak bulmuş oluyoruz. Peki e, N yedi nokta doksan üç nedir arkadaşlar? Bu değer ne eşittir? Evet, bir libre ağırlığındaki pamuk ipliği pamuk ipliği yedi çarpı doksan, yedi nokta doksan üç çarpı yedi yüz altmış sekiz metredir diyoruz. Evet.